Merhaba. Bugün birinin narsist olup olmadığını anlamanıza yardımcı olacak beş kritik işareti derinlemesine inceleyeceğiz. Bu işaretler toksik bir ilişkiden kaçınmanın ilk adımı olabilir. Hazırsanız başlıyoruz. bir numara. Aşırı abartılı başarı hikayeleri. Narsistler kendilerini herkesten üstün görür. Başarılarını abartır, hatta olmayanları uydururlar. Onlarla konuşurken sanki bir kahramanlık destanı dinliyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bu aslında kırılgan özgüvenlerinin bir kalkanıdır. Her anlattıkları hikaye normalden daha büyük, daha parlak ve daha etkileyici olmak zorundadır. Onların hayatı adeta bir Hollywood filmi gibidir ama senaryoyu kendileri yazmıştır. İkinci işaretimiz sürekli doğrulama ve hayranlık arayışı. Narsistler bitmek bilmeyen bir onay enerjisiyle beslenirler. Dikkatin merkezinde değillerse huzursuz olurlar. Bir ortamda sessiz kaldıklarında hemen bir şeyler yapıp ilgi odağı olmaya çalışırlar. Bir konuşmanın ortasında konu onlardan uzaklaştığında ya hemen araya girip konuyu kendilerine çekerler ya da sıkıldıklarını belli ederek ortamın enerjisini düşürürler. Onlar için alkışlar hiç susmamalıdır. Üçüncü ve belki de en belirgin işaret. Başkasının duygularına karşı körlük, yani empati eksikliği. Gerçekten umursamazlar. Size nasıl hissettirdiklerini sorduğunuzda konuyu hemen kendilerine çevirirler veya sizin duygularınızı küçümserler. Onlar için önemli olan kendi hisleridir. Sizi hedeflerine ulaşmak için bir araç olarak görür, işleri bittiğinde ise kolayca kenara atarlar. Duygusal ihtiyaçlarınız onların hedeflerinin yanında bir hiçtir. Dördüncü işaretimiz, özel muamele beklentisi. Narsistler sıradan insanlar için geçerli olan kuralların kendileri için geçerli olmadığına inanır. Kuyrukta beklemek mi? Asla. En iyi masada oturmayı, en özel hizmeti almayı hak ettiklerini düşünürler. Bu hak ediyorum duygusu kibirlerinin temelini oluşturur. Eğer bekledikleri bu özel muameleyi görmezlerse öfkelenir ve sizi aşağılamaktan çekinmezler. Kurallar herkes içindir ama onlara göre kendileri herkes değildir. Ve son olarak beşinci işaret. En ufak eleştiriye patlama. Eleştiri narsistin kırılgan egosuna direkt bir saldırıdır. En yapıcı geri bildirime bile aşırı savunmacı, hatta agresif tepki verirler. Çünkü hatasız olduklarına inanırlar ve her hatanın sorumlusu mutlaka bir başkasıdır. Onları eleştirdiğinizde aslında onların mükemmel imajına saldırmış olursunuz ve buna asla tahammül edemezler. Hemen sizi suçlamaya ve konuyu saptırmaya başlarlar. Bu beş işareti gördüğünüzde dikkatli olun. Unutmayın, bu bir teşhis değil, bir gözlem rehberi. Eğer kendinizi veya bir yakınınızı böyle bir ilişki içinde buluyorsanız, profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Ruh sağlığınız her şeyden önemlidir.
Bu video sana yardımcı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda bu konudaki düşüncelerini paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.